Onda kızsınlar, boş versene. <laughs> Onu da mı biz düşüneceğiz? İşe alırken bunu sunuyorlar.
Ee,
Biz yerli diyelim, hayırsever diyelim, o kadar. E, geldi bir hayırsever, e, yaklaşık otuz kişinin e, irili ufaklı borçlarını ödedi. E, o şekilde bir hayır yaptığını e, söyledi. E, kimliğini e, ben de bilmemek üzere gizli kalmasından e, konuştu. O şekilde ödedi gitti. Bana gelen e, kimliğinin de bilinmesini istemediğine göre bu e, gizli kalmasından yana olan bir kişi ve e, örnek olması gerekir. E, bizim ananelerimize uygun bir şekilde geldi. E, hayrını yaptı, e, gitti. E, biz de e, hayrı yapılan kişilere e, bu şekilde borçlarının ödendiğini bildirerek rahatlamalarını sağladık. Sevindiler, dua ettiler. E, bu kadar. E, geldi. E, şimdi bizim e, cadde üzerine çok fazla küçük market yok, kalmadı. Hep büyük marketler e, maşallah doldu. E, bu şahıslar da genelde küçük bakkallara uğruyor herhalde ki bizi küçük gördü. E, geldi. E, e, daha sıcak yer e, münasebeti güttü herhalde, algısı var. Geldi o şekilde.